Sevgili gençler, değerli öğrenciler, Trabzon Lisesi yüz otuz beş yıllık tarihiyle ulu bir çınar, Türkiye'nin sayılı okullarından ve temel taşlarından biridir. Yetiştirdiği değerler ve kökleriyle güzel ülkemizi sarıp sarmalayan, yürekleri vatan aşkıyla çarpan, mezunlarını ülkenin her kademesinde görebileceğiniz nadide bir okuldur. Her alanda kazandığı başarılarını gün geçtikçe arttıran, kırk bine ulaşan mezunlarıyla memleket semalarında dalgalanan bir bayrak, parlayan bir yıldızdır.
Okulumuz sayısal puanla ve yüzde birlik dilimle öğrenci almaktadır. dört yıl boyunca sayısal müfredatla ders gören öğrencilerimiz sayısal ağırlıklı bölümleri tercih etmektedirler. Bu alanların başında tıp ve mühendislik fakülteleri gelmektedir. Kız ve erkek öğrencilerimizle karma bir eğitim verilmektedir. Her yıl dokuzuncu sınıflarımıza toplamda yüz yirmi öğrenci yerleşmektedir. Her sınıf seviyesinde dört sınıfımız bulunmakta olup bir defaya mahsus olmak üzere iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında dokuzuncu sınıflarımızın şube sayısı beş olmuştur. Lisemiz özellikle Doğu Karadeniz bölgesi olmak üzere yurdun dört bir yanından tercih edilmektedir. Bu nedenle kız ve erkek pansiyonumuz bulunmaktadır. Pansiyonumuzda belletmen ve yatılı öğretmenler ile diğer personeller aracılığıyla öğrencilerimize tam gün hizmet verilmektedir.
Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Afiyet olsun.
Okulumuzun merkezi bir yerde olması ulaşımını da kolaylaştırmaktadır. Yatılı öğrencilerimiz okul binası içerisindeki pansiyonlarından derse gelirken, gündüzlü öğrencilerimiz de yaya olarak ya da okul servisleriyle okula gelmektedirler. Okul binamız yirmi dört bin metrekare içerisinde çeşitli ağaçlarla ve bitkilerle dolu geniş bir alana kurulmuştur. Okulumuz tam donanımlı, modern bir okulda bulunması gereken bütün birimlere sahiptir.
Öğrencilerimizin en çok tercih ettiği alanlar tıp fakültesi, diş hekimliği, elektrik, elektronik, bilgisayar, endüstri, makine, elektronik ve haberleşme, yazılım mühendislikleri ve hukuk fakültesi gibi alanlardır. Okulumuz projeler kategorisinde ciddi bir hareketliliğe sahiptir. Erasmus, TÜBİTAK, eTwinning, PAŞ, Teknofest, Mebrobot ve HOPO projeleri yürütülmektedir. Erasmus ve PAŞ projelerinde yurt dışındaki paydaşlarımızla dil eğitimini de destekleyici çeşitli bilimsel çalışmalar yapılmaktadır. Her yıl olduğu gibi bu yılda Teknofest yarışmalarına başvuru yapılmış ve bu yıl beş projemiz ön değerlendirmeye geçmiştir. Önceliğimiz kendini gerçekleştirmeye gayret eden, yaşadığı çevreye duyarlı, özgüveni gelişmiş, yarınlarını düşünen, hayallerinin peşinde koşan, mutlu, sağlıklı ve başarılı bireyler yetiştirmektir. Bu vizyonla akademik başarının yanında sosyal, sportif ve kültürel etkinlikler okulumuzun olmazsa olmazlarındandır. Öğrencilerimiz gerçekleştirmek istedikleri ya da hayalini kurdukları düşüncelerini okulun her biriminde sınırsız bir çalışmayla ve danışman öğretmenleriyle birlikte yürütmektedirler. Bizler de okul olarak onları bir adım ileri getirecek, bizi mutlu edecek, yarınlarımıza umut olacak güzel ve anlamlı her fikri değerlendirip birlikte çalışmayı misyon edinmiş bir aileyiz. Öğrencilerimizi dokuzuncu sınıftan itibaren kariyer planlaması ve zaman yönetimi konusunda yetiştirmeye ve ailelerimizi de bu çalışmaların içine doğrudan dahil etmeye çalışan rehberlik servisimiz okulumuzun aktif birimlerindendir. Öğrencilerimiz rahatlıkla rehberlik servisine gidebilir ve hizmet almak istedikleri konularla ilgili görüşlerini çekinmeden bildirebilirler.
Trabzon Merkez Fen Lisesi, hedefi olan öğrencilerimizin hayallerine açılan aydınlık bir kapıdır. Bu kapının eşiğinden bugüne kadar binlerce öğrencimiz gülümseyerek geçti. Sizlerin yüzünde de o tebessümü şimdiden görüyorum. Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak Atatürk'ün en büyük hedefi olmuştur. Trabzon Merkez Fen Lisesi bu hedef için emin adımlarla yoluna devam etmektedir. Daha iyi bir gelecek için, daha güçlü bir ülke için, güzel yarınlar için sizin de tercihiniz Trabzon Merkez Fen Lisesi olsun. Sevgilerimle.
Gerçekle ideali bağdaştırabilecek, milletimize, ülkesine layık çocuklar yetiştirebilecek bir vizyona hizmet sunmaktayız. Ülke tarihine yön vermiş bir şehrin, ilim, irfan yuvası olan bir okulun öğretmenleriyiz. Milletimize sayısız bilim adamı, sanatkar, devlet adamı, milli sporcu, sanatçılar armağan eden lisemizin şanını, şerefini devam ettirecek bir nesle hizmet getirmekteyiz. Bize miras kalan bu maneviyatı günümüz şartlarında da devam ettirmek ve gurur duyulacak tablolara imza atmak minnet borcumuzdur. Biz Trabzon Liseliyiz. Fikri hür, vicdanı hür nesillerin devamlılığı için buradayız. Haydi, sizleri bu güzel ve nezih aileye katılmaya, içeriden ve dışarıdan bizlerle birlikte yürümeye davet ediyoruz.